Merhaba sevgili YouTube ailem. Bugün size aşure yapıyorum. Bu tarifle ilk kez aşure yapacakların bile rahatlıkla yapabileceği ve uzun süre dolapta muhafaza edebileceği aşure tarifine başlıyorum. elli kişilik tarif için bir kiloluk dövme kullanacağım. İlk olarak dövmeyi iyice ovalayarak yedi sekiz defa dövmenin suyu berraklaşana kadar yıkadım. Daha sonra tencereye alıp beş litre sıcak su ekliyorum. İlk aşamada bir kiloluk dövme için beş litre sıcak su kullanıyorum. Altını yakıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynayana kadar tencerenin kapağını kapalı tutuyorum. Daha sonra bir kase nohut, bir kase fasulye, bir kase çiğ fıstık ve bir kase bademi derin bir kaba alıp ıslatıyorum. Ben ön hazırlıkları geceden yapıyorum. Kullandığım kase bir buçuk su bardağına denk geliyor. Geceden ıslatıyorum ki sabah pişmesi daha kolay olsun. Dövme kaynamaya başladı. Dibine tutmasın diye ara ara karıştırıyorum. Dövmenin suyu taşmasın diye kapağını aralık bırakıyorum. Hava sıcak olduğu için nohutu ıslattıktan sonra ekşime yapmasın diye buzdolabına kaldırın ya da serin bir ortamda muhafaza edin. İnanın ilk kez aşure yapıyorsanız bu ölçülerle tam kıvamında ve lezzetli aşure yapabilirsiniz. Ölçüleri açıklama kısmına ekledim. Dövmeyi yarım saat kaynattım ve ocaktan alıp üzerine iki buçuk litre su ilave ettim. Son kez karıştırıp sabaha kadar bu şekilde kendi sıcaklığı ile pişecek ve ilave ettiğim suyu bayağı çekecek. Bakın suyunu bayağı çekmiş ve dövme açılmaya başlamış. Sabah dokuz buçukta ocağa alıp altını yaktım. Dövmeye iki buçuk litre sıcak su döküyorum ve karıştırıp dövmelerin tam açılması için pişmeye bırakıyorum. Şu ana kadar on litre su ilave ettim ve çektikçe daha da su ilavesi yapacağım. Karıştırmayı ihmal etmeyin, dibine tutmasın ve içerisine bir tane kabuk tarçın atıyorum. Akşamdan ıslattığım fasulye ve nohutun suyunu döküp tencereye alıp tekrardan üzerine iki parmak geçecek kadar su ilave edip haşladım. İçerisine akşamdan ıslattığım bir kase çiğ fıstığı döküyorum. Daha sonra haşlanmış nohutu ve fasulyeyi de ekleyip karıştırıyorum. dört beş tane karanfili bir su bardağı sıcak suda beş dakika bekletip aşureye karanfil suyunu döküp karıştırıyorum.
Dövme iki saat boyunca nohutla ve fasulyeyle pişti. İçerisine bir kase badem, bir kase yıkanmış kuru üzümü, bir kase dolmalık fıstığı da ekliyorum. İsterseniz sadece yer fıstığı da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı yıkanmış kuş üzümü, bir kase küp küp doğradığım kayısıyı da ekleyip karıştırıyorum. Suyu eksilmeye başladı. bir litre sıcak suyu ekleyip karıştırıyorum. Bu arada Muharrem ayınız mübarek olsun. Allah aşurelerimizi ve dualarımızı kabul etsin inşallah. Özleşmeye başlıyor. Şeker de girdikten sonra daha da yoğunlaşacağı için içerisine bir litre daha sıcak su ekliyorum. Ve içerisinden acılık vermesin diye kabuk tarçını alıyorum. Yarım saat hepsi birlikte kaynadıktan sonra son kez iki buçuk litre daha sıcak su ekleyip karıştırıyorum. Toplamda on dört buçuk litre su ekledim. Aşurem artık özleşti. İçerisine ilk olarak yedi su bardağı şeker ekleyip karıştırdım. Daha sonra altı bardak daha şeker ekledim. Yani toplamda iki buçuk kilo kadar şeker eklemesi yaptım. Şekerle birlikte bir yirmi dakika kaynatacağım. Ben içerisinde incir sevmediğim için eklemiyorum. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Son olarak içerisine bir kase fındık ekleyip karıştırıyorum. Kıvamı gayet iyi. Daha şekerli seviyorsanız şeker oranını isterseniz üç kilo yapabilirsiniz. Benim damak tadıma göre iki buçuk kilo şeker yeterli geliyor. iki kilosunu sıcakken kavanoza doldurdum. Yani aşure konservesi yaptım. Soğuduktan sonra buzdolabında muhafaza edeceğim. iki üç ay dayanır. Canım istediği zaman tüketeceğim. Dumanı üstünde ve mis gibi kokuyor. Allah herkesin evine sağlık, mutluluk ve Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Kaselere koydum. Ben üzerini tarçın ve cevizle süsledim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bakın bir gün sonra bile kıvamı gayet iyi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu arada aşurenin pişme süresi toplamda üç buçuk saat sürdü. Sevgili YouTube ailem, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilir, videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilir ve videosunu çekmemi istediğiniz tarifleri yazabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıkla, sevgiyle kalın.